Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere son satış tarihinin bulunmasını göstermek istiyorum. Bir tablom var. Tarihlere göre çeşitli satışlar var. Belirttiğim bu müşteriye ait son satış tarihi nedir acaba? Onu bulmak istiyorum. Tarih sırası şart değil bu uygulamada. Bir dizi fonksiyonu kullanacağız. Ee, eğerle e, ve maksimumla beraber filtre uygulamasını da isterseniz yapabilirsiniz. Ee, evet, yazıyorum formülümü. Ee, en e, sonunu bulacağımız için en büyüğünü maksimumla ilerliyorum arkadaşlar ve eğer de gidiyorum. Koşulumuz nedir? Ee, bu müşterinin e, oradaki müşteri olması, onu belirtiyoruz. Başka koşullar da olabilir. Parantezde belirtilebilir. Ondan sonra ve e, devam ediyoruz. E, tarih dizisini veriyoruz arkadaşlar. E, onun bulunmasını sağlayacağız bu şekilde. E, hepsi bu kadar. E, şey kapanmayacaktı. Şuradaki parantez eğerin içindeyiz çünkü. Çıkan değer sayı formatlı tarihe çeviriyoruz. Bu şekilde bu müşterinin son tarihini veya başka bir müşteriyi isteseniz onun son tarihini buluyor olacağız.